<laughs> Bug bulduk oğlum. Adam olun. Bu bug'ı kimse bulmadı da arkadaşlar. Kimsenin bulamadığı bug'ı biz bulduk. Kuşatma haritasında robotu dört saniyede yok edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hazır olun. Robotun dört saniyede nasıl yok olduğunu göreceksiniz birazdan. O onlar da e, anahtar toplayarak robot üretene kadar biz onların mekanizmayı darmaduman edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu videoya like atmayı da unutma. Şimdi videoya geçiyoruz kardeşim. Evet arkadaşlar, dört saniyede o robotun içinden geçeceğiz. Size göstereceğim şimdi. dört saniye hızlı olmamız lazım takım olarak. Onlar çıksın, onlar çıksın, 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 çıksın. Evet şimdi. Geldik, robotun içindeyiz. Evet dört saniye, hadi arkadaşlar dayanın, dayanın, işte bu. İşte bu. İşte bu. Bak buna denir arkadaşlar. Bulacaksanız böyle bug bulun. Adam olun. Bu videoya like atın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İstiyorsan şayet. İstemiyorsan dislike at. Ne bileyim işte usta. Kafana göre. Evet arkadaşlar, sizler için bir kez daha gösteriyoruz bu olayı. Ee, evet görüyorsunuz, trambolinle, gelinin trambolinle ilk önce oraya çalılara uçuyorsunuz arkadaşlar. Bunu tabii ki kupa kasarken de yapabilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim. Kupa kasarken de yapabilirsiniz. Burada aksesuar basıyor Darli. Darli aksesuarı bastıktan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Sonrasına İçinden geçiyoruz arkadaşlar. Anlatabildim mi? İçinden geçiyoruz. Bu kadar basit. Darli, Bull ve Geli. Bu karakterleri kullanarak bu bug'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kupa kasarken de işe yarıyor. Bunun da bilgisini vereyim. dört saniyede kupa kasacaksın arkadaşım. Haydi bakalım, bu bug'ı güle güle kullan. Dediğim gibi like atmayı unutma bu videoya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim mi? Evet, görüşmek üzere. Ee, tabii ki bana bu videoda yardımcı olan arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Benimle eşlik eden arkadaşlar, sizleri seviyorum. Video bitti. Video bitti, bitti. Dilim dönmedi, pardon. Video bitti arkadaşlar. Bitti, bitti. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, burada tekrardan uçuşa geçiyoruz. Uçuyoruz. Spike'la deniyoruz bu sefer, tamam mı? Spike'la da bu işe yarayacak mı onu göreceğiz. Hop, karşıya geçtik Spike'la. Demin denedik zaten, çok güzel iş yaptı. Evet, gördüğünüz gibi saniyesinde robot diye bir şey kalmıyor arkadaşlar. Saniyesinde. Harikayız bu işte. Yeah bebeğim.